Swara dur. Sana dur dedim, seninle konuşmak istiyorum. Bunları neden yapıyorsun? Ne istiyorsun?
Eğer sebebini söylersen bana inanacak mısın?
Hayır.
İnanmayacaksan neden soruyorsun Lakşya?
Çünkü her durumda cevap istiyorum. Ve inanıp inanmamak benim kararım. Söyle. Bunları neden yapıyorsun? Şimdi planın ne? Aslında hata bende. Seni sevmeseydim bunlar olmayacaktı. Beni kandırman yetmedi. Acısını tüm ailem çekiyor. Senin yüzünden zavallı Ragini intihar etmeye kalkıştı. Bir de üstüne bu sahte evlilik çıktı. Evet Swara. Sahte olduğunu biliyorum. Çünkü o kamera olayında bu çok belliydi. Sanskar'la sen yalan söylüyorsunuz. Ve bu ilk de değil. Gerçek adı altında daha bir sürü oyun oynadın sen. Ama aşkımdan bunları göremedim. Ama artık gözlerim açıldı Swara. Söyle bakalım. Şimdi Sanskar'la gerçek diye ne saçmalıklar ürettiniz bakalım. Söyle. Hadi.
Peki. Dediğin gibi buraya bir amaç için geldim. İyi bir amaç.
Bana planını hemen söyle.
Ne? Neyi biliyorsun? C D'de ne var?
Bugüne kadar yaptığın her şey bu video kaydında.
Al bunu. Gözyaşlarını silersin. Bugün senin bir olay çıkaracağını en başından biliyordum. Bu yüzden de mutfağa kamera koydum. İnsanların kaderiyle oynadığın gibi C D'yi de bozabileceğini sanıyorsun. Önemli değil. Al kopyası. İstersen onu da kır. Daha çok kopya çıkardım. Eğer artık kırma işin bittiyse izleyelim mi? Buyur. Buldun mu?
Hayır. Sanırım bu yanlış C D.
Yanlış değil. Doğru C D. Lakshya ile Swara'nın kına videosu bu. Eğlendin mi? Burada kalp krizi geçireceğini sandım. Bugün Swara'ya yaptıkların için çok küçük bir ceza bu aslında. Biliyor musun Ragini? Swara ile arandaki fark bu. Amacı iyi olsa da o senin kadar aşağılık olamaz.
Lakşya, şu anda bütün her şey değişti. Bütün hayatlarımız değişti. Ve bütün bunlar Ragini yüzünden oldu.
Yalan!
Lakşya, benden cevap istediğin için sana cevap veriyorum. Bari dinle.
Söyle.
Ragini seni çok seviyor. Her zaman sevdi. Seni hayatından hiçbir zaman çıkaramadı o. Bir kere bana bunu söyleseydi. Seni sevdiğini söyleseydi. Aranıza asla girmezdim. Çünkü benim için kardeşimin mutluluğu her şeyden daha önemliydi. Hala da öyle. Tek fark şu ki seni kaybetme korkusuyla Ragini'nin gözleri kör olmuştu. Sürekli yalan söylemeye başladı. Doğruyla yanlışı ayırt edememeye başladı. Beni seninle evlenmem için ikna etti. Ama masum numarası yaparak çeşitli oyunlarla bizi ayırdı. Sadece bu kadar olsaydı seve seve bunu da kabul ederdim. Sensiz yaşamayı öğrenebilirdim. Ama hayır.
Onun bencilliği yüzünden annemle babam ayrıldı. Annemle babamı barıştırmak için herkesle savaşmıştık. Swara ve Ragini Swaragini olmuştu. Ne zorluklarla karşılaştık. Ama onun bir hatası yüzünden ailem dağıldı benim. Buna dayanamam. Ben buraya annemle babamı barıştırmak için geldim.
Hayır Swara. Bu mümkün değil. Sen ne sandın beni? Hikayene inanacağımı falan mı? Yine tuzağına düşeceğimi mi? Ama sen gittikten sonra maalesef Ragini ile evleneceğimi düşünmedim. Ben bunu yapınca sen de dayanamadın. Ragini ve beni tuzağa düşürmeye çalıştın. Ama Ragini ile evlenmek benim kararımdı. Kendi isteğimle evlendim. Kendi kararım yüzünden Ragini'yi neden cezalandırayım? Evet. Bir şey daha. Annenle babanı barıştırmaya değil, Ragini ile beni ayırmaya geldin sen.
Hakkımda ne kadar kötü düşünüyorsun.
Bunu senden öğrendim Swara. Çünkü biliyorum. Sen hala beni seviyorsun. Beni elde etmeye çalışıyorsun. Değil mi?
Evet. Hala seni seviyorum. Ama seni elde etmek istemiyorum. O da elimden alındı. Öz kardeşim Ragini mutluluğumu elimden aldı.
Yeter Swara! Ragini'ye daha ne kadar iftira atacaksın? He? Ne kadar?
Evet, biri bağırıyor sanırım. Neyse, sen bunları boş ver Bayan Parvati. Bu akşam Swara'nın neden duaya gelmesini istemedin, onu söyle bana.
Bak Sujata. O Bengalli'nin torunu ne yapıp edip o duaya gelir. O kızın yapılan hiçbir törene katılmasını istemiyorum. Anladın mı beni lütfen?
Aa, Bayan Parvati, sen hiç merak etme. Bu akşamki duaya sadece Ragini gelecek. O Bengalli kız gelmeyecek.
Sen ciddi misin Sujata?
Evet tabii, o Bengalli'yi evime getirmem yetme...
Yenge, çabuk gel lütfen. Lakşi abiyle Swara yine kavga etmeye başladı.
E, ne olmuş? Ben ne yapayım? E, e, şey yap sen, e, ablam evde ya, ona söyle, o halleder. Önemli bir görüşme yapıyorum ben, hadi.
Peki.
Ne oldu? Kim kavga ediyor?
Şu Bengalli kız bu eve adımını attığından beri her gün yeni olay yaşanıyor evde. Akşam kesin gelmelisin, tamam mı?
Bana verdiğin iyi haberden sonra tabii gelirim.
O zaman akşam konuşuruz. Tamam. Kim bilir yine ne olay çıktı. Gidip bir bakayım.
Artık senin söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum. Hep yalan söylüyorsun. Ragini her seferinde senin hatanın cezasını çekiyor.
Lakşya. Sus bakayım. Swara. Ne yapıyorsun burada? Lakşya'nın odasına bu şekilde girmeye hakkın yok kızım.
Bir dakika anne. Madem hepiniz buradasınız, bir şey söylemek istiyorum. Swara'nın onca yalanından sonra gerçek bir şey söyleyeceğim. Bir söz vereceğim. Ragini, gel lütfen. Ragini, üzgünüm. Anne, lütfen beni affet. Çünkü ben bugüne kadar Ragini'ye eşlik hakkı vermedim. Evlendiğimizden beri biz sadece arkadaşız. Ama bugün hepinizin önünde, özellikle Swara'nın önünde, Ragini ile benim gerçekten karı koca olacağımızı herkese ilan ediyorum.
Sen kardeşin yüzünden çok acılar çektin. Çok şey atlattın ama... Ama artık yeter. Ben artık sana karım olma hakkını veriyorum. Seni karım olarak kabul ediyorum.
Yeter Lakşya. Kes sesini. Hepiniz odalarınıza gidin. Yüz gösterme töreni başlayacak. Gidin.
Gel Swara.
Teşekkür ederim Swara. Sen bu dünyanın en iyi kardeşisin. Bugün bana büyük bir hediye verdin. Bu yaptığını hiçbir kardeş yapmazdı. Sevdiğim erkeği elinden almam gerekmişti ama. Bugün sevdiğim adamı bana geri verdi. Teşekkür ederim Swara. Swara, artık bu evlilik oyununa da gerek kalmadı. Siz gidin buradan. Ben de hazırlanayım. Yüz gösterme törenim var.
Ragini bu yaptıklarından nasıl da sıyrıldı böyle?
Evet Sanskar. Ama ne yapabiliriz ki? Kim görmediği hedefine ulaşmış ki şimdi biz ulaşacağız? Tek bir gerçek var, o da sorunlarımıza bir çözüm bulmamızın gerektiği.
Doğru söylüyorsun Swara. Artık çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü sonuçta burada savaştığımız kişi iki yüzlü biri. Ragini'nin masum yüzünün arkasında çok sinsi biri yatıyor.
Haklısın. Sabah olanlardan sonra her zaman tetikte olmamız gerekiyor. Ama bir gerçek var Sanskar. Kim ne yaparsa yapsın her zaman gerçek kazanır.
Bugün Ragini ile Lakşya takım olunca Lakşya'yı ikna etmek çok zor olacak. Bugünden sonra Ragini'ye daha körü körüne inanacak. Ama ne olursa olsun yenilmeyeceğim. Annemle babamı barıştıracağım.
Ama Swara, Lakşya ile Ragini nasıl birlik olabilir ki? Lakşya sadece seni seviyor Swara.
Bunun hiçbir anlamı yok. Ayrıca onlar artık evli. Ve ben onları asla ayıramam. Lakşya evlenme kararını bilerek veya düşünmeden vermiş olsa da bu kararı o verdi. Artık bunu değiştiremem.
Ama Lakşya senin ilk aşkındı Swara. Ondan nasıl bu kadar kolay vazgeçebilirsin ki?
Başka seçeneğim var mı Sanskar? Bu doğru. Evet, bana sevmeyi Lakşya öğretti. Aşkın anlamını öğretti. Hayatta müzik ve aileden başka şeyler olduğunu da gösterdi bana. Ama gerçek aşk her tufanda, her kavgada, her nazarda kaybediyor. Bizim aşkımız da kaybetti. Belki birlikte olmamız gerekiyordu. Bu yüzden. Ne oldu? Neden öyle bakıyorsun?
Yo. Bugüne kadar böyle asil ve fedakar insanları sadece filmlerde görmüştüm ben. Onlar anne ve babaları için her şeyi yapabilirlerdi. Ama yirmi birinci yüzyıldayız ve işte karşımda duruyor. Başında bir sürü sorun var. Ama ona rağmen anneannen.
Evet anneanne.
Swara, annen evliliğinizin sahte olduğundan şüphelenmeye başladı.
Ne?
Ne oldu?
Senin yüz gösterme törenine katılmayacağını öğrendi.
Anneanne, bu nasıl olabilir? Bu evlilik sahte. Ben o törene nasıl...
Ne yapalım kızım? Marvarili var ya, benim komşum. Hayatımın en büyük düşmanı o oldu. Bütün mahalleliye senin törene katılmayacağını söyleyip durdu.
Ama anneanne, beni anlamaya çalış lütfen. Sanskar'ın annesine söz verdim. O törene katılmayacağımı söyledim.
Ne yapacağız? Eğer annen bunları öğrenirse o zaman planımız suya düşer.
Peki ne yapacağız anneanne?
Ah, düşünme sen. Anneannen hayatta. Ha? Ben sana anlatacağım. Hey, hey! Durun, durun, durun biraz. Yeter, yeter. Bu benim torunum değil. Ah, bu kız için boşuna bağırmayın hanımlar. Hadi, hadi, hadi.
Lakşya'nın evlendiği kız senin torunun mu?
Hayır. Benim torunum evin ortanca oğlu Sanskar'la evlendi. O benim torunum. Benim torunum da hazırlanıyordur herhalde.
Bayan Sujata, bu insanların gelmeyeceklerini söylemiştin hani?
Gelmemeleri gerekiyordu. Anlamadım.
Hey, sen ne yapıyorsun bakayım öyle? Benim torunum bu ailenin oğluyla evlendi. Ay Sujata, sen kendi gelinini hazırlamadın mı? <laughs> Gerek yok. Torunum o kadar güzel ki yardımınıza ihtiyacı olmaz. Değil mi? <laughs>
Ya.